Kurbanın ona ulaşsın. Afrika kıtasındayız. Birçok mazlumun, ihtiyaç sahibi kardeşimizin hayatlarına sizlerin destekleriyle güzel dokunuşlar yapmaya devam ediyoruz. Hiranur Derneği olarak sizlerin bağışlamış olduğu kurban hisselerini İslami usullere göre kesip eti seneden seneye gören yoksul ailelere, mazlum kardeşlerimize, kimsesiz yetimlere ve ilim talebelerine dağıtarak onların yüzünde tebessüm, gönüllerinde dua oluyoruz. Afrika kıtasında her yıl milyonlarca insan açlıktan veya sağlıksız beslenmekten dolayı hayatını kaybediyor. Vakit kaybetmeden bu ahiretimiz için bir fırsattır diyerek Afrikalı kardeşlerimize yardım elimizi uzatabiliriz. Ekran altındaki numaralardan Hiranur Derneğimizi arayarak bu kardeşlerimiz için kurban hisse bağışında bulunabilirsiniz. Kurbanınız hiç görmediğiniz ama beni bekleyen yoksul bir kardeşim var dediğiniz ailelerin sofralarına aş oluyor.